Ad hoc komitesinin çok kritik bir şey olan seçim ve halk oylaması yasası ile ilgili de değişiklikler yapmasını gündemine aldığı Kudret Özerses tarafından açıklandı sabah saatlerinde. Bu yani o kadar tehlikeli bir şeydir ki seçimde nasıl oy kullanılacağı, nasıl bir seçim sistemi angaje edileceği veya dizayn edileceği işte bu 5 kişilik ad hoc komitenin elinde. Yani gerçekten bunu gördüğünüz zaman memlekette oynanan oyunun büyüklüğünü çok daha iyi anlayabilirsiniz. Muhalefet mış yaptı. Neden mış yaptı? Demokrasi varmış gibi, bu sistem sanki de demokratik bir sistemmiş gibi işlerine kimisi iyi niyetle, kimisi koltuk gailesiyle devam etti. Ama geldiğimiz noktada onların hiçbir esamesinin okunmadığı mecliste ortaya çıktı. Kararlar çatır çatır alınacak ve çatır çatır meclise sevk edilecek ve orada da işte el kaldırıcılar var. Yani eskiden vardı gelin onarıcılar vardı böyle gelini onarın filan. Bu üç vekil de el kaldırıcı görevdedir. Onlar da el kaldırıcı, Griko gibi. Ne olacak? 27 sayısına ulaşılacak. Meclis darbesinin sonuçları işte oradan çıkacak. Allah bilir artık. Allah kerim.